Hazreti Peygamber dedi ki biri diğerinin katili olan iki cennetlikten söz etti. Biri diğerinin katili. Şaşırdılar nasıl bir şey diye. Dedi ki biri kafirken diğeri Müslümanken savaşta karşılaştılar. Kafir olan Müslümanı katletti. Öldürdü, onu şehit etti. Allah yolunda katledildi ve o Allah katında gerçekten şehit oldu. Bu kişi daha sonra yaşadı, o da Müslüman oldu. O da başka bir savaşta yine Allah yolunda savaşırken o da bir başka kafirin eliyle katledildi. O da Allah Azze ve Celle katında şehadete kavuştu. Ve bu ikisi cenneti paylaştılar. Biri diğerinin katili olan iki kişi. Adam cennetlik davranışlar, cennetlik ameller, cennetlik yaklaşımlar içerisinde olabilir. Ama kalkıp şimdiden o cennetliktir, kesin bu dersen e, yanlış yaparsın. Allah'ın hükmüne burnunu sokmuş olursun. Hem kendin için bunu yapamazsın, hem başkası için bunu yapamazsın. Bu bir, çünkü yarınlarda kararını değiştirebilir. Birileri diyebilir ki biz kararını değiştirmeden bu hal üzere öldüğünü gördüğümüz kimse için söylüyoruz derse ona da itirazımız var. Çünkü ikinci bir e, durum şu, dışa bakan yüzüyle bunu yapan kimse içe bakan yüzüyle böyle olmayabilir. Dolayısıyla ölene kadar da hala cennetlik ameller üzere ölmüş olabilir. Filhakika o Allah Azze ve Celle'nin hükmünde cehennemlik çıkabilir. Bunu bilemeyiz. O zaman bizim kesin, bak tırnak içerisinde, kesinlik üzerinden bu dili kullanamıyoruz. Yoksa cennette olmasını ummak, Allah Azze ve Celle inşallah mağfiret eder, günahlarını inşallah onu cennetine koyar. Hatta en yüksek makamlara inşallah yerleştirir. Bunlar hiç, bunlarda hiçbir sakınca yok.
Zannedebiliriz.
Evet, bu bizim zannımız. Ama düşünün ki böyle işte e, bazı grupların veya cemaatlerin yücelttiği bir şahsiyet. Filhakika Allah katında da öyle yüce olabilir, bilmeyiz. Adı anılınca ben de rahmetullahi aleyh dedim yani. Başka bir şey etmedim. Yani Allah mağfiret etsin, rahmet etsin gibi bir şey söyledim. Tepki gördüm yani. Üstelik o zaman arkadaşlar içerisindeydi. Dediler ki yani onun yani günahları ne bileyim var yani günahım var şu anda o e, dünyayla ilgileniyor, dünyadakileri cennete götürüyor, bilmem neler yapıyor. Cennet, cennetin zaten yani o dünyadayken onun şeyi garantiydi, beratlar, meratlar. Yani baktım ki e, yoğun bir tepki görüyoruz. Onun günahlarının mağfiret edilerek cennete, yani Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği, vaat ettiği يَغْفِرْ لَكُمْ مِنْ ذُنُوبِكُمْ وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي, Resulullah'ın ümit ettiği, Hazreti İbrahimlerin, Musa'ların, İsa'ların sallallahu aleyhi ecmaîn dua ettiği şeyin dışında o onun dediği adam. O böyle direkt kestirmeden cennete alınmış zaten. Onun, böyle bu sıradan peygamberlerin de geçtiği bu süreçlere tabi değil. Böyle bir algıya girmiş. Niye dediğinde bir dünya menkıbe okuyor sana. Aslı esası olmayan, hiçbir nas değeri olmayan, yani hiçbir değeri yok bunların. Ne Kur'an'dır, ne ayettir, ne hadis, ama bunlara dayalı bir akide geliştirmiş. Sonra da ben ehli sünnet vel cemaattenim diyor. Ne bırak sünnet kısmını ne cemaat kısmını, bir defa ehli iman kısmına bile sığmakta zorlanacak bir akideye evrilmiş durumda.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء.
Belillah, belillahu yuzekki men yeşâ. Bu Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın yer yer uyardığı, sakındırdığı, buna girmeyin diye uyardığı bir husus. Ne kadar salih olursa olsun bizim onlar hakkındaki zannımız, hüsnü zannımız, Allah Azze ve Celle katında duamız nihayetsiz, istediğimiz kadar çokça ümit edip dua edebiliriz ama Allah'ın hükmünü biz vermeye kalkarsak o zaman kendimizi Cenab-ı Hakk'ın yerine koymuş, onun hükmüne burnumuzu sokmuş oluruz ki bu bizim açımızdan korkunç bir şey olur.